Ya arkadaşlar, ben istemez miyim? Download hızları artsın, adil kullanım kotası kalksın, memlekette daha çok bağımsız film yapılsın, kültür sanat çiçek açsın, televizyonda her filme sabah akşam yerli yersiz sansür gelmesin, pasaportumuzun itibarı artsın, gençlerimiz dünyayı doya doya gezsin, Instagram'da filtreler artsın, Snapchat'te efektler çoğalsın, WhatsApp'a mavi tıkı kapatma seçeneği gelsin, insanımız daralmasın.
Ee, yalnız başkanım, o özellik zaten var.
Tamam. Curling artık hak ettiği ilgiyi görsün, milli gururumuz olabilsin. Oyunda cheat yapılmasın. Herkes hak ettiği F R G kendi emeğiyle ulaşsın istiyorum. İstiyorum ama önce bu seçimi çözmemiz gerekiyor. Gelin geleceğinize sahip çıkın. Hep birlikte baksız yeni bir dünya tasarlayalım.